Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Süleyman.
Ben de Muhammed.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Wither'ımız hazır. Arkadaşlar hazır bekliyor.
Örs kalmış.
Ana örs. Ee. Arkadaşlar bedrock zırh modu arkadaşlar. Al. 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 Allah diyordum ha. Al. Arkadaşlar bedrock zırh modu. Şimdi arkadaşlar şeyimize bakın. Canımıza bakın. Hop. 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 Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ama çok yavaş.
Aynen arkadaşlar yavaş. Ama otuz can veriyor arkadaşlar. Şimdi Wither'la savaşacağız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya niye yavaşlık veriyor anlamadım ki.
Çünkü zırh ağır olduğu için.
Ko Wither oluşturdu.
Öl ölmezsin ki zaten.
Arkadaşlar.
Can da gitmiyor.
Bakayım.
Ben denemiştim bunu.
Abo uçtu. Selam.
Can gitmiyor ki.
Gel gel.
Vuramıyor.
Kaçma. Kaçma.
Vuramıyor ki sana.
Arkadaşlar zehir verdim ama bir şey. Allah. Kıçıma kıçıma geliyor.
Daha vurmayı bilmiyor. Daha vurmayı bilmiyor.
Kıçıma kıçıma geliyor. Kıçıma kıçıma.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bu Wither daha vurmayı bilmiyor. Bize
Nerede yok oldu? Ha burada. Arkadaşlar yakınlaşmıyor. Ağzına ortasına iki tane atayım. Arkadaşlar hazırlanıp çabuk öldürmek için de. Hiç. Aa kum var bende bayağı bir.
yine patlatıyor.
Ne lan bu?
<laughs>
Sesine tüküreyim senin.
Sonsuzluk suyu var.
Biliyorum. Beni sonsuza kadar. Aa vallahi geri götürdüm ya o attığı şeyi. Öyle bir şey var.
Ateşe geri, geri, geri götürebiliyor muyuz?
Vallahi ilk defa görüyorum. Evet. Aa. Arkadaşlar yeni bir şey öğrendim. Wither'ın attığı kafalar tokat atarak geri gönderiliyor. Aa. Ama ona çarp. Gaston'a çarpıyordu.
Hatırlıyorum ben sen bir ara online oynarken Gaston ateş topu atmıştı.
Nerede o?
Ben ateş topunu atlayan bir vurmuştum.
Nerede lan o? Ya nerede bu? Arkadaşlar yüksekler.
Bizden korkuyor.
Arkadaşlar beni yerimden bile oynatamıyor.
Bir ara Herobrine modunu tanıtırız. Herobrine çok güçlü ama o havadan bir şeyler yağdırıyor.
Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi kısacası hiçbir şey olmuyor. Şöyle aşağı inelim, o da aşağı gelsin.
Dirildi lan bu. Oğlum bir şey olmuyor nedense.
Fırlattım.
Hiç kimse bize vurmuyor arkadaşlar. Buranın korkunca vurmuyorlar.
Arkadaşlar ya kaçtı. Nerede? Arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Şunu indireyim hele. Evet arkadaşlar, videoyu indirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hala yok oluyor. Yok olsana buraya.
Patlıyor yok olunca.
Wither gülü. Aa, zırh düştü. E, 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 e.
Ne zırhı? E X P beş lan.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi bunun nasıl indirildiğini göstermeye. Arkadaşlar öncelikle Minecraft'tan çıkıyoruz. Arkadaşlar öncelikle Minecraft'tan çıkıyoruz. Play Store'a ne yazıyorsunuz arkadaşlar? Söyleyeceğim şimdi.
M C P Master.
Evet arkadaşlar, M C P Master yazıyorsunuz.
<laughs>
Başka bir şey yazmıyorsunuz, işiniz ne? Başka bir şeyle. Evet arkadaşlar, bunu indiriyorsunuz M C P'nin. Arkadaşlar M C P'ye giriyorsunuz. Açılana kadar bir yıl geçiyor tabii ki de. Aa, açıldı. Arkadaşlar add-on'lara giriyorsunuz. Evet, onlara bedrock yazınca. Evet arkadaşlar, add-on'lara bedrock yazınca en başta çıkıyor. Yükleye basıyorsunuz arkadaşlar.
E sen niye yüklüyorsun?
My, arkadaşlar Minecraft'ta oynaya bas. Bir dakika. Bir dakika. Şu fırçayı açayım, lazım olur. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta oynaya basıyorsunuz.
Arkadaşlar.
Minecraft.
Hamza da geldi bu arada arkadaşlar.
Evet. Hamza yerinde dur. Yerinde dur Hamza.
Videonun sonunda şey yapsana abi. Bir, bir şeyler
Evet arkadaşlar. Ayarlar oyun açılınca eğer ki tüm şeylerinizde bölümlerinizde olmasını istiyorsanız ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Şuradan global kaynaklara girip şu, gördüğünüz üzere arkadaşlar
belki biliyorlardır abi.
şu, şu paketlerin kısmına paketlerin kısmına giriyorsunuz arkadaşlar, işaretlediğim yere.
Arkadaşlar işaretlediğim yere giriyorsunuz. Şöyle. Paketlerime nerede? Bedrock Armor Addon yazıyor. Onu etkinleştiriyorsunuz. Sonra arkadaşlar arkadaşlar bu kadar arkadaşlar.
Hamza nereye girdin sen?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar bu arada bunu da söyleyeyim. Bedrock zırh Survivor'da yapılmıyor. Zincir zırh yerine geçmiş.